Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Safa'yla balkonda boyama yapıyoruz. Önce patateslerimizde patates baskısı yaptık. Değil mi Safa? Şimdi ne boyuyorsun Safa?
Araba.
Oo, arabayı boyuyorsun. Ne renk boyuyorsun arabanı?
Yeşil.
Sen yeşil rengi çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Evet, sadece tek renk mi yapacaksın? Yeşil mi yapacaksın peki?
Evet. Evet.
Başka renkler de boyasan aslında. Hmm, farlarını mesela ne renk yapabilirsin onun? Arabanın lambaları var. Kırmızı yapabilir misin?
Onları mavi yapacağım.
Aa, değişik bir araba bu. Farları mavi, arabanın kendisi yeşil. Oo.
Buralarını da kırmızı yapacağım.
Ha, tekerleklerini mi kırmızı yapacaksın?
Ee,
Hangisi tekerlekleri? Göster bakalım arkadaşlara.
bu, bu.
Evet, tekerlekleri. Hmm, çok güzel. Evet, devam edelim o zaman. Sulu boyamızla boyamaya devam ediyoruz.
Ya, bilmiyorum.
Pandemiden dolayı evde kaldık. Dışarı çıkamıyoruz. Biz de evin içerisinde aktiviteler yapıyoruz.
Şuralarını da yeşil boyayacağım ben.
Evet, evet. Yeşil yapalım orayı da. Sonra başka farlarını da boyayalım. Evet.
Böyle.
Aa, çok güzel bir araba oluyor bu. Çok güzel yeşil araba. Aa, senin araban mı bu?
Evet, benim abi.
Ara- adını ne koyalım bu arabanın?
Tost tost.
Aha, Tostos. Bak ben de Tostos olsun diyordum ya. Evet, Tostos araba. Yeşil Tostos arabası Safa'nın. Arkadaşlar siz de boyama yapıyor musunuz? Yapın, güzel bir şeydir.
Evet.
Arkadaşlar da yapsınlar değil mi?
Evet.
Boyama yapmak güzel bir şeydir.
Ay ne oluyor? Araba yapamıyorum.
Evet, araba. Burada kitaplarımız, kitabımız var. Kitabımızın içerisinden resimleri seçiyoruz, yapıyoruz. Sonra burada patates baskısı yaptık. Patates baskısında surat yaptık, yıldız yaptık. Nerede patates baskımız? Bakın böyle gösterelim size. Böyle şeyler yaptık patates baskısıyla. Okula gittiğinizde de yapacaksınız onları. Değil mi Safa'cığım?
Evet.
Evet, okula gidersin, gidince öğreneceğiz. Hah, koyalım bunu da uçmasın. Motosikletimizi koyalım da uçmasın. Sonra burada bakın oyuncaklarımız var. Oyuncaklarımızla oynayacağız. Spirderman var. Thanos var. Bu Thanos'tu değil mi?
Örümcek adam. Örümcek adam.
Evet. Örümcek adam var.
Spider.
Sonra kim var? Kaptan Amerika. Merhaba Kaptan Amerika. Oo, burada kim varmış? Kaptan Marvel. Oo, oley yapmış. Elini yukarı kaldırmış. Ne yapıyorsun Safa'cığım? Merhaba.
Boya yapıyorum.
Aferin Safa.
Birazcık seni boyayayım mı?
Beni boyama. Ben boyamak istemem. Ay boyama boyama beni ya.
<laughs>
Aa, ne renk boyayacaksın beni bakalım?
Sen de kırmızı boyayacağım.
Evet. Zaten ben kırmızıyım. Başka renge boya bari beni.
Buralarını boyamıyorum. Seni boyamıyorum.
Beni de boyar mısın Safa? Biraz eskimişim ben ya.
Yaptım.
Suratımı boya, saçlarımı boya, saçlarımı siyah boya benim.
Senin saçların sarı yerden.
Bıktım bıktım sarı saçtan.
Sarı.
Biraz siyah boyar mısın beni? Lütfen.
Ay tamam. Ama üstünü siyah boyayacağım sadece.
Ha, sadece neyi boyayacaksın? Bakayım. Oo, kaldır da görsünler. Herkes görsün bakalım. Kaldır bakalım. Hmm, üzerini mi?
Siyah boyayacağım.
Kıyafetini boyama ama o saçlarını boya diyor sana. Hmm, peki sen bilirsin o zaman.
Hayır.
Ben de geldim, buradayım. Ben Batman. Beni de boyayacak mısın Safa? Oy, şuradan biraz su içeyim. Çok susamıştım.
Bu
Ay, çok pis bir suymuş bu.
İçebilirsiniz, içebilirsiniz sana.
Ay, çok kötü bir su bu. Ay, tadı çok fena.
Ben içebiliyorum.
Ne koydun bunun içine? Ne koydun sen bu suyun içine ya? Çok kötü kokuyor bu su. Boyalı su gibi. Yoksa boya mı yapıyordun?
Ben içeyim.
Boya mı yapıyordun yoksa bu suyla ya?
Ben içtim.
Ay, ıı. Kaptan Marvel.
Az.
İçme Kaptan Marvel, lütfen içme içme. Bak zehirlenirsin sonra, kötü olursun, kurtaramayız seni. Ah, Kaptan Marvel'a bir şeyler oluyor. Ah, gel onu kucağıma alayım, hastaneye götüreyim hemen, uçur, uçurayım onu. Getir getir.
Ben uçuyorum zaten.
Sen de mi uçabiliyorsun? Ama zehirli sudan içtiğin için kötü olabilirsin. Hadi hep birlikte gidelim. Hadi.
Öyle uçmuyor ki o. Kanatlarını eserek uçuyor.
Ha, şey pelerinini şey yapıyor böyle.
Şimdi rüzgarda anne nasıl uçacak bak şimdi.
Ay, dikkat et, dikkat et. Aa, evet.
Bak nasıl uçuyor rüzgarda.
Çok güzel açıyor rüzgarda. Evet. Oo, çok rüzgar var. Evet.
Rüzgar, rüzgar.
Evet. Hadi biz yine devam edelim boyamaya. Arkadaşlara hoşça kal yapalım. Başka bir aktivitede görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.